Evet, piyasalarda tablo bu şekilde sıralanıyor. Şimdi dönelim Venbey Yatırım Menkul Değerler'den Tonguç Erbaş'a. Tonguç, merhabalar.
Merhabalar Hande.
Öncelikle dolar lira arasındaki hareketle ilgili yorumunu almak istiyorum. Öğle saatlerinde 2.95'in üzerini gördü. Fiyatlamada neler etkili oldu? Özellikle bir bunu soracağım. İkincisi küresel piyasalarda volatilitenin, dalgalanmanın yüksek olduğu bir dönemde Borsa İstanbul'a baktığımızda yatayda 74.114 endeks seviyelerini görüyoruz. Borsa İstanbul'a ilişkin yarın gelecek enflasyon verisi öncesinde piyasalarda beklenti ne yönde?
Şimdi öncelikle yurt içinde borsa tarafına baktığımızda bugün Avrupa ve Amerika vadelilerde olumlu bir seyrin gözlenmesinin özellikle 73 bin seviyelerini test etmemizden sonra bugün kısa bir tepki hareketi gördüğümüzü söyleyebiliriz. Hala borsa tarafında 73-75 bin arasının kritik bir aralık olduğu aşağı yukarı hareketlerde bu destek direnç seviyelerini takip edeceğimizi söyleyebilirim. Dolar TL ve Euro TL'de de gün içerisinde biliyorsunuz biraz önce ADP verisi açıklandı Amerika tarafından. Bu cuma günkü tarım dışı öncesi açıklanan veride aslında beklentiden düşük de gelmesine rağmen daha önceki ayda da düşük bir verinin açıklanması sonrasında cuma günü tarım dışında 200-230 bin arasında bir sonuçla piyasaların nispeten olumlu karşıladığını görmüştük. Şimdi bu tarım dışından önce açıklanan bu veride özellikle son 3 veride yaklaşık 220-230 arasında bir beklentiyle tarım dışı karşılanıyor ve hep 200 bin üstünde bir rakam açıklanıyor. ADP verisinden sonra da özellikle dolar TL ve euro TL'de biraz daha nispeten sepetin de sepet tarafta da 3.12'nin hafif altını görmemizle birlikte biraz gevşeme oldu. Bunun aslında biraz piyasalardaki olumlu havanın neden olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü aslında veri sonrasında dolar endeksindeki 95-50 seviyelerinden biraz daha yukarıya 96, 95, 80, 96'ya doğru bir hareket gördük. Özellikle ABD 10 yıllıklarında da 2.19'a doğru bir hareket var. Bu da Cuma günkü gelecek verinin bir önceki ay açıklanan ADP sonrası yine 200 bin üstü gibi bir veriyle karşılaşacağımızı gösteriyor ki bu en azından dolar tarafında olumlu karşılandı. Bizde de sabah sizin de belirttiğiniz gibi Euro TL ve dolar TL'de gördüğümüz seviyelere nazaran olumlu havayla dolar TL'de 2.95, Euro TL'de de 3.30 seviyelerin hafif altındayız. 2.95, 3.30 kritik seviyeler. Bunların cumaya kadar üstünde kalıp kalmayacağımızı önümüzdeki günlerde, önümüzdeki birkaç gün içerisinde takip edeceğiz.
Çok çok teşekkür ediyoruz Tonguç Erbaş'a ve stüdyomuza konuğumuz.